Heh, şöyle takayım dedem. Çevirdim. Yandı ışığı. Şimdi sıcak üfleyecek.
Hissediyorum bile. Ne güzel ısınıyor. Sessiz sessiz.
Evet, sesi de yok. Taşınması da kolay. Direkt prize takılıyor.
Ellerim ısındı bile. Sağ ol oğlum.
Afiyet olsun dede.
Anneciğim bak, bu küçük ısıtıcıyı fişe takıyorum. Sessiz çalışıyor ama hemen ısıtıyor. Şimdi sıcaklığı yirmi dört dereceye ayarladım. Koltuğunun yanında duracak, üşümezsin.
Oh, güzel sıcak geldi. Allah razı olsun kızım. Ellerin dert görmesin.
Afiyet olsun.
Isıtıcıyı prize taktım. Kumandasına basıp açıyorum cihazı. otuz iki dereceye kadar arttırılabiliyor. Şu tuşla arttırdım. Azaltabiliyorum derecesini de. Şu an bayağı sıcak üflüyor. Buraya kadar geldi. Zamanlama ayarı var ve yüksek mod, düşük mod ayarı var. Bu şekilde yüksek modda, böyle düşük modda. Yani az üflüyor şu an. Şu an yüksek üflüyor. Ve bir zamanlama ayarı da şuradan tuşla yapılıyor. Şu anda iki saate cihaz kuruldu. Gerçekten sıcak üflüyor.